<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Giriş yapıyorum.
Merhaba.
Aha. Yapayım mı Ege?
Bildiğiniz konsept, bildiğiniz boşlar, bildiğiniz oyun,
Evet.
bildiğiniz karakterler.
Bendeniz Mert.
<laughs> Hiç hiçbir değişiklik.
<laughs>
Bir tek Urf yani.
Evet. Bugün Urf, Urf oynuyoruz.
Sihirdar o beş ve beş değil Urf.
Evet. Ben Deniz Mert, Deniz Ege falan.
Allah cezanı versin ya dedim.
Evet. Yapayım dedim.
Yapmayacak galiba.
Ah. <laughs> Yine yine yaptım. Takım adıyla ne var P C?
Merhabalar.
Üf. Zıplatmış. Güneş parıldıyor. Biz de Güneş parılda. Yıldız hoş. Ben çok mu ileri gittim?
Uy. Oha. <laughs>
Kesin bu çalıdan çıkacak biliyor musun? Tam olarak şuradan. Hatta bak.
Salla oraya bir Q.
Çıkmadı.
Oraya da salla bir Q.
Çıkmadı. Nerede lan bunlar?
O zaman rakama değil lan adama pit ver.
Evet. K O gelmiş.
Benim son kadar değil. Aha geldi geldi geldi.
S A.
Q.
Vurdum. Bir tane daha vurdum ikisini de. Yanıyorsun ama kaç.
Uçacak kafama.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
Sebebi neydi ki? <laughs> Oğlum ne yapabilirdim?
Evet.
O, o, o bana o skill atınca üzerime üzerime atlayabiliyor. Ona bir şey yapamazdım. Benim E açılana kadar böyle dürtecekler bizi.
Niye? Yanacak adamın kafasına koşman gerek.
Oğlum adam zaten kafama atlayacaktı. Verebileceğim kadar hasar vermek en mantıklısı.
Öldür artık şunu bari.
Nasıl öldüreyim?
Allah'ım. Ölüyorum. Şunu bir tane daha sallayayım da.
Yaklaş yaklaş kamera. Oğlum E açılana kadar böyleyiz. Allah.
Ben kaşari.
Kaşari.
Ben kaşari. Oy değmedi. Heh.
Mert sen yeme diye uğraşıyorum.
Tam tam bir şey yok. Kaçtım son anda. Yanıyorum ama.
Salak lan.
Base'in içinde Base'in içinde yandım az önce.
Salak lan bu.
Böyle bir şey olabiliyor mu ya? Böyle bir şey olabiliyor mu? Base'in içinde yanıyorum.
Hiko, Sejori, Seyor, Chikuvera kimse tanımıyor.
Hiko Reis mi var oyunda?
Hiko Reis'den mi bahsediyor?
Evet galiba benim. Evet.
Oğlum bu ne? İkisi de kendine çekiyor bizi.
Evet bir de ben bunu sa- sabitliyorum ve geliyor.
Veya kendi
Anlamadım. Görüyorsun değil mi orada sabitleme şeyi çıkıyor.
kendine bizi çekiyor. Hayır çünkü hayır çünkü tam üzerimize atıldıkları anda sabitlemeye atıyorsun.
Olabilir. Neden ki?
İki seviye. Oğlum çünkü Q şu an daha çok hasar veriyor. Ve bu sebepten. <gasps> Oğlum hadi kule vur, kule vur, kule.
Ya anam. Kule senin.
Dikkat et. Bu kulenin ben amına koyayım. Kuleler Urf'ta bozulmuş ya.
Harbiden.
Bu Urf'un kuleleri bozuk ama.
Öldü o.
Öldü o.
Zıbapmış. Ölmedi.
Ya. Zıpap uç.
Ölmedi.
Bapmuş.
Zıbap'tan gücünü alıyorsun.
<laughs>
<gasps> Oğlum.
Allah. Ben korktum. Bu gerizekalı geliyor bir şey yapmadan gidiyor, onu da anlamadım ama neyse.
Tamam e hasar veriyor bize çarpınca galiba, dikkat etmedim.
Çarpmıyor ki. Ya defol şuradan.
<laughs> Flash attı zaten. Şöyle yapsak. Zıbap uj. Çok iyi. Yok ettik.
Kim girip çıkıp duruyor lan?
Yani ne bileyim salağın teki tarladan bağlanıyor.
<laughs>
Oha.
Allah o ne lan?
Oğlum mana bitmiyor. Çok güzel lan, sürekli skill atıyorsun.
He. Aha. Ölümsüzsün artık.
Zıbap uj. Aa base attı, attırmasaydım. Parasını. Heh.
Ya.
Aa sen alamadın.
Amk.
Beklesene, hazıra gitmişken ben bir item alıp geleyim.
Orada burada. Orada burada. Ay ya.
Ama aynen minyonları bana çek öyle. O şekilde bana minyonları çek ki ben hasar yiyeyim. O adam item aldı şimdi. Geri kalmamız lazım. Kule altı kal, ben de item alıp geleyim.
Geri kal geri geri.
Hala hala skill atıyor oradan.
Geri kal geri geri.
<laughs>
Zıbo.
Bak uzaklaşma. Oraya kadar bile uzaklaşma.
Tamam. Tamam abi.
Rakama değil lan. Adama fit ver.
Lan gelme. Base'in içinde dolaşıyor adamlar. Aman base demiş. Kule aldı da alır. Aha öl lan. Bak. Ay senin götüne bak gümüş kafanı. Öl lan.
Aa gördün mü? Asist vermemek için kuleye ölmeye çalıştı.
Evet.
Onu bile beceremedi.
Q attım öldüm ama. Stun'la öl lan. Üç kişi.
Zıbap uj.
Bak bak.
Yok lan. Asıl A P kastığında stun dehşet hasar veriyor.
Duruyor. Bana A P item söyler misin?
Oğlum ne bileyim büyü, büyü hasar veren her şey işte ama.
Wii, merhabalar abla.
Merhabalar amına. Aga mal mı bu? İkisi de salak galiba bunlar.
Evet biraz mallık var.
İkisi de salak lan bunlar.
Ya
Onu alırsın sen. Onu alırsın sen.
ama diğer kafama atlayacak şimdi. Gidemem. O riski ölü mü desene lan.
Diğer ölü oğlum. Ölü ölü. Şimdi canım. Onu gör, adamı öldürdüm ya ama.
O adam ölmüş.
Bak bak. Bak bak ne yazmış, gel gel. Tamam dur, şimdi gelebilir kafana.
Farkındayım.
<laughs> Gördüm, yedi seviye basarak geldi.
Ee,
<laughs> Yazık kafana.
ben de dört seviye bastım.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ney? Allah şimdi.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Lan. Aa.
Ee, kaç. Q at. Ama kanka sen de şimdi bana konuşturma ama ya.
Al Q.
Ya Allah'ım yine tutturamadın adama.
Durdum, görmedin mi?
Delireceğim amına koyayım. Öndekine tutturdun, arkadakine tutturmadın. Bana öndeki vurmuyordu zaten.
Ben bekledim ama. Swap. Abi bu adam tarlada mı ya? Niye girip girip çıkıyor bu ya? Kim lan bu mal? Ekko. Mula. Seni sikeyim. Seni sikeyim. Lanet. Spot üç. Ege ses ver. Ege öldü arkada.
Bir rakip katledildi.
Ege gene biri mi aradı? Ya da Ege hype'lı. Değil mi? Nani? Lan.
Nereye gitsem ışık benimle.
Eee Ege. <laughs> Abi. Aa,
Rakip seriye bağladı.
Rakip. Kim geliyor burada? Çocuk geldi. Şu. Ege gelene kadar ben idare edeyim. Evet, bu Dari'nin konuya çıkmış. Lan. Evet. Nice, nice.
Merhamet.
Alo. Alo. M F. Ege. Hayat ses bir şey ver.
Kule barikatları düşmek üzere.
M F.
Takımından biri katledildi.
Videoyu sikerken Ege. Bok gibi de öldük az önce.
Buraya kadar.
Ha geldi.
Ya Mert, hadi bu amına kodumun Discord'u kapanıyor kendi kendine. Sen niye oradaki yüz canlı adamı öldürmek için ışınlanmıyorsun?
Yüz canlı adam.
Adam orada bekliyor, sen base'de bekliyorsun ya. Sal oğlum, illa şey, sesli bir şeye girmene gerek yok amına koyayım. Ay amına.
Yahu bir git. Odum. Defol burayı terk et. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayağımda kaşındı. İtem mi alacaksın?
Hı.
Ne oluyor lan?
Telefonu koydum.
Sen bunu nasıl aldın?
Tadı kaçık bir Ege.
Ya tadım kaçık çünkü salak salak saçma şu karşıdaki aptallara kaybediyoruz ya. Embesil gibi oynuyor herifler. Bir bok bildiği yok amına koyayım. Adamı kaybediyoruz.
Ya bu ne bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Oha. Lan.
Sinirlenmiş bir Ege Sarıga'yı durdurabilecek <laughs> kimse yok şu anda.
Kral
Sinirlenmiş bir Esariga saatte bin kilometre koşuyor.
<laughs> Kocaeli Bursa arasında otuz saniyede gider.
<laughs>
Baba.
O da iyiymiş. Geldi bu arada.
Onun amına.
Gitme, gitme.
Zibap.
Zıbap. Üş.
Niye salak herif?
Sen bu arada fight anında W atmıyorsun. Onu fark ettim.
Atıyorum. Neden atmıyorsun ya? Büyük yalan. Videoda izle. Ya yanıyor aptal adam beni. Kavuruyor. Amına kodum malası gel lan.
Tamam, tamam. Beyzat.
Ben de öyle düşünüyorum.
Artistik yapma sikerim ha.
Artistliği yaptık lan.
Bak bak ne yapmış, gel gel. Ney?
Merhabalar amına.
Tamam şimdi bekle. Ben de bir item alıp geleyim.
Tamam. Hadi.
Ben dakika başı item alıyorum. Dakika başı adam öldürdüğüm için. Ya.
Çok hoş animasyonu var lan. Civciv patlatıyor en sonunda.
Ne?
Civciv mi patlatıyor en sonunda?
Evet.
Neden?
Bir de şey var. Ee, pijamalı muhafız var. Yıldız muhafızı gibi. Pijamalı muhafız da beğendim ben bayağı da.
Evet, Lux'un da var pijamalı muhafız. Acaba ondan mı alsam?
Yıldız, yıldız muhafızı da yıldız muhafızı daha bir güzel gibi geldi. Son anda. Iıı, sekiz yüz altmış bir vurdum.
Ben bir bakacağım. Pijamalı muhafız mı alsam acaba yıldız muhafız? Çünkü bunun yıldız muhafızı çok şey böyle ya. Çok pembe.
Yıldız onun yıldız muhafızı benimkine benzemiyor. Hani benzese tamam diyeceğim. Yıldız muhafızı al aynı gibi oynayalım da.
Benzemiyor.
Benzemiyor yani.
Bir de Lux'un şeyin yıldız muhafızının aman.
Çok iyi. Ölmezsin, rahat ol. Kaç sen.
Açtım. Öldürebileceksen geleyim öldüreceğim. Eh.
Yok yok yakal yakalayamam. Çok hızlı koşuyor pezevenk.
Şey, yıldız muhafızı e, Lux'un saçları falan da bağlı böyle.
<laughs> Yakalayamadım. Hayya meya hayya. <clears throat> Bilmiyorum, dikkat etmedim. Karşıma bir kez geldi. Onu da tek dedim geçtim.
Komando da güzel ha. Şaka maka. M F.
Bak bak ne yapmış, gel gel. Şimdi burada pusalım, tamam mı? Gel. Benim ultimle Lee hemen eriyor zaten.
Tamam.
Hatta kule bile ittirebiliriz de adamlar kayıp.
Ulan des. Üç üç.
Uş uş.
Şimdi salak herif.
Abi çaldırdı ya. Çaldırdı geri zekalılar ya.
Nereye gidiyor?
Sinirim bozuldu. Ejder çaldırdılar.
Şu klimayı kapayım dondum.
Hala şu ejderin canı azaldığında skill atmaları gerektiklerini öğrenemediler ya.
True.
Şurada base at da şunlara yardıma gidelim.
Yaparım teker. Bebeğim bir şey sıfır. Rengarenk yiyormuş. Abi bizim takım niye öyle oynuyor?
Bizim takım embesil sürüsü çünkü. Hani Rengar iyi oynuyor.
Bence mid değil aga, şurası daha kötü ama kesin. Nerede oraya bakayım.
Oğlum niye oraya gittin?
Yanlışlıkla bir şeyle yaptım. Evet. Okuyorum.
Ya al işte sonra bana laf atıyorsun amına koyayım.
Kendimiz.
Oraya yanlışlıkla nasıl uçabilirsin oğlum ya?
Aga işaret atmak istedim.
Akıl mant akıl mantık işi değil ya.
G'ye bastım. G'ye bastım.
İşaret niye atıyorsun oraya? İşaret niye atıyorsun uçmaya çalışırken? Ama koduğum.
<laughs> Uçmaya çalışırken değil.
Bok var. Senin işaretine mi? Senin işaretine mi muhtaç onlar?
Topun içinde, topun içinde atmaya çalıştım.
Bazen hakikaten embesil embesil hareketler yapıyorsun.
Embesiller kes. Tamam deme bak. Tavşan solun öyle bir videosu vardı. Merhabalar.
Kanka nereye uçuyorsun ama hakikaten şu an şu an hakikaten geri zekalı gibi oynuyorsun. Evet.
Evet, bir daha alkış.
Alkış amına kodumun salağına.
Bak şöyle bir sıkıntımız var. Bu gerizekalı ne bakıyor? Bence bunun da haberi yok.
Ya oğlum onların yaptığı embesilliklerle kendini şey yapma hani.
Ya ben o kadar üzülüyorum ki kendim embesillik yapıyorum ya mesela bunları görünce.
Solmuyor. Elmaslar gibi.
Her şeyi yüzümüzden yiyor. Nereye gidelim? Gidelim.
Yakarım teker.
Ölme. Ona.
Ah shit, here we go again.
No, no, don't touch me. This is my no. Juicy. No. Ya Shaco. Yok Shaco. No, no, don't touch me.
Yardım.
Geldim. This is my.
Yok oldum amına koyayım ya.
Ya Shaco mu?
Amına kodumun çocuğu. Ya deli oluyorum böyle kopyalayan birbirlerine. elli tane var amına koduğumdan hangisi onu nereden bileyim ki ben?
<laughs> elli tane. Bak geldi gene.
Ege Ege küfür ediyor. Amına Ege küfür ediyor. Ege niye küfür ediyor acaba?
Hangisi ki harbiden şu akşam bir tane gidiyor da bu gerçek mi?
Oğlum işte bilemiyorsun.
Yavşak o. Harbiden yavşak bu ya.
Yardım edin amına.
Ya bu da değil amına koyayım.
O değilmiş. Bak fake'ine, fake'ine ulti attım amına koyayım ya. Fake'ine ulti attım amına koyayım ya. Burada ne yapıyor? O orada ne yapıyor mesela? Biz burada midden oyun veriyoruz. Oyun bitirmeye çalışıyor Abel de orada.
Oğlum bu da mı fake'miş ya? Yeter. İki tane öldürdüm, ikisi de fake çıktı. Bu da mı fake?
Evet.
Üçüncüyü öldürdüm, o da fake çıktı.
Şu Lee'ye yardım et. Geldim geldim geldim. Base'in içine kaçın.
Aman koyayım.
Hay amına da koyayım. Yakarım teker.
Üç tane şok, üç tane şoku öldürdüm ya. Yok böyle bir şey ya. Harbiden yavşak o ya. Allah kahretsin.
E söylüyorum oğlum yavşak o diye dinlemiyor musun? Ya kodumun psikopat orospu çocuğun. <laughs> Allah'ım. Psikopat orospu çocuğu ya.
<laughs>
Bebeğim dışarısı beter.
Sen gel, her şey güzel. Ödemeden olmuyor bedel. Ya ya ya. Akşama ne yesek ya.
<laughs> Ne alaka?
Yakala onu.
Lan.
Lan ne oluyor lan? Herhalde bait atıyor. Atmıyor. Atıyor. Buradayım lan. Ay yanlış şey. Ya bu da yeter, hangisisin sen ya?
Ya nasıl Rengar al- çalabildi onu ya? Öyle artık piç. Allah'ım kill diye düştü. Şaka gibi, tamam bunu çaldım.
Şako gibi. <laughs> Şako gibi. Lan dur.
Sana ağır ithamlarda bulunuyorlar.
Abi ben kim?
Bak çete.
Beni mi silmek istedin? Beni mi silmek istedin? Ama buranın piç olarak devam edecek. Ne diyor lan? Bana demiyor bunu ama anlamadım.
Are you sure about that?
Evet. Bak bu Leon'la bir şeyler demiş. Ona karşı olarak demiş. Ya da kendi Shaco karakterine bir şey demiş. Ama bana bir hakaret yok.
Oğlum efendim efendim Lux demiş o.
Arasından
Leo, Leona sana demiş bu arada.
aman aman aman. Ben nereye gideceğim ki?
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Uy.
Dikkat et.
Koruyacağım gerekiyor.
Çaldırmam. Ejder çalacakmış. Çaldırtmam.
Abi yeter, bu da fake çıktı ya. on dördüncü şokomu öldürüyorum ya.
Öleceğim ben. Kaç kaç.
Aga gitme ya.
Aga gel gel gel. Ölüm, ölüm meleğim var.
Canım yok, canım yok.
Ölüm meleğim var. Ölüm meleğim var. Ölüm meleğim var gel.
Benim yok. Benim sıkıntı.
Ulan ya.
Birini aldın galiba.
Birini al. Galiba emin değilim, hatırlamıyorum.
Corbin mi kessek ne yapsak? Karpuz mu yesek?
Ezin yanına yardıma gidecektim. Onlar alacak şimdi bana.
Sucuk yiyek lan. Corbin kesek mi? Aa, biz, aklımı okudu orospu çocuğu.
Gelin teker teker yakarım teker.
Ege sen Alper Erter'e teker de alamazsın.
<laughs> Ne? What? Oğlum ağzından çıkan kulağın duyuyor mu? <laughs> Şey diyeceğim, kulağından çıkan ağzın duyuyor mu? <clears throat> Alper abim seni tek teker yarışmasına davet ediyorum.
Buradan Alper Erter'e meydan okuyorum. Haydi bakayım. Alper abi götünün göründüğü post.
<laughs> Götünün göründüğü post. Götünün göründüğü postu silme cezalı.
Alper Erter'e teker de alır mısın hayat? Enes Batur'un F X olması stratejik olarak var.
Stratejik bir hamle. <laughs> Evet, Ezreal aşağıda ne yapıyor mesela?
Büyüdüğümüz zaman olabilir bu arada. Alper Özer versus Esarga teker.
Ezreal aşağıda ne yapıyor mesela?
Alper Özer yüz yıl tekerlisi çıkıyormuş.
Ha, bisiklet çıkıyormuş değil mi? Tamam gel.
Motor tekeri yapar be.
Uuu. Gel gel gel.
Göbeğin dışarısında. O da gerçek değildir ki. Heh. Abi bu herif milyoncu amına.
O gerçek gerçek.
Yeter ya, iki tane şoka var burada. Ya yeter. Ölüyorum ha. Ya anam. Çıkmayın bir yerden.
Pezevenk beni öldürmeye çalışıyor, fark ettin mi? Gelin teker teker yakarım teker.
Eko anneni.
Because of kafiye.
Ya.
Oğlum iki vuruşta ready kestim. İki vuruşta. İki, iki, two.
Helaller ama.
Yakarım teker.
Blue'yu da mı aldın? E oğlum.
He, hem Blue'yu adamı kesin.
Bug, bug oldun sen. Baron, Blue, Red. Bir de W bas.
Hakikaten.
Ne amına.
Ayam.
Ee, canımın yarısı nerede? Hesap verin bana. Ege ölmüşsün.
Oha. Ben ne oldu oğlum bana? Çaldıramayız bunu. O riski alamam. Kaç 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 kaç. Kaç, ikimiz kaldık kaç.
Ne yapacağız?
Kahpe orospu çocuğu Eko.
<laughs>
Reis ne çekiyordur?
Harbi ya.
Siz içersin.
Şah.
Yakarım teker.
Ege teker yıkamazsın oğlum. Alper abi. Varken. Ege
Aga bu neyine güvenip dalıyor burada?
İleride şarkı yaptığımız zaman Alper Özer edit atıyoruz değil mi Ege?
Uuu anladım abi.
Ege.
Aldın onu. Ah be ne?
İleride şarkı çıkardığımız zaman Alper Özer edit atıyoruz değil mi?
Tabii ki. Yakarım teker moruk. Teker yakıyorum biliyorsun.
Evet.
Bu iş can iksiri. Ne var abi?
Ne amına?
Lysin.
Buz iş işe yarar bir şey. Can iksiri de işe yarar. Ya Shaco anı. <clears throat>
Ya. Şoko vallahi orospu çocuğu. Aman kodum al. Beynine, <laughs> beynine soktum herifin Q'yu. Şu patlayacak dikkat.
Niye bayılıyorum bilmiyorum.
Bam. Yakarım teker.
Teker. Bebeğim.
Bebeğim dışarısı beter. Gelin teker teker. Salın beni orospu çocuğu. <laughs> Dikkat et.
<laughs> Ne?
Oğlum ilk skillini yemez şey. Aldığı item gereği.
Abi o ne ya? Ağzımdan bir şey geliyor.
Ya ama Rengar.
Rengar'ı kim kastırdı?
Ya Rengar şuradaydı. Şuraya atladı amına koyayım. Ben buradayım.
Ee,
<laughs> Karşıda Rengar yok ki. Oğlum adam adam benim adım benim yanımdaki adamın üzerine atlaması gerekiyordu. Gitti dağlara taşlara atladı. Öldüm o yüzden. Bebeğim dışarısı beter. Gelin tekeri tekeri. Bittik galiba.
evet. Deminki el çekseydik keşke, ısınmayı daha iyi.
Can çalma mı çıksam ki?
Valla ne çıkacaksın ki artık?
Bekle. Bir şey yapabiliriz.
Maç bitti ama.
Şunu sattım. Şunu aldım. Bitmez bitmez.
Bitirmeyin lani. Lani.
Bitirmeyin lani.
Yuni.
Lalani.
Defolun lan. Lan. Bu ne lan?
Tamam sakin ol. Can çıkma çıktım öküz gibi. Can çalma çıktım pardon.
Çıkma can çıkma.
Can çalma çıktım. Bana hasar veremediler o yüzden.
Tamam.
Dur bakayım.
Bir şansımız olabilir şu an yardırırsak.
Adam akıllı oynarlarsa eğer var şansımız da. Embesil gibi oynamaya devam ederlerse hiçbir bokumuz yok.
Mesela. Lan yavşak o. Allah belanı ya. Ya bu ne bu ne ya?
Ne oldu lan? Shaco senin yanında mı?
Hayır da attı şu bebek şeyler var ya, bir yerden atıyor, canım bitti, bakar mısın bana?
Oğlum öyle.
Shaco'yu görmedim bile ben şu ana kadar, biliyor musun? Cana bak amına. Tövbe station ya.
Ben böyle işim.
Avradını sikeyim. Ya sal beni. Hayır.
Yarısı kadar.
Oh. Hay amına. Kafama Lux ultisi yedim az önce.
Helal.
Her şeyi görmek istiyorum.
Ah. Ya ama yeter amına kodumun çocuğu ya. Yemin ediyorum.
<laughs>
Kanserim ne?
İyi yavşak. Ya al al al.
Yardım. Abi herif yok. Böyle bir kasma tarzı yok. O fake, o fake, o fake.
Yürüsün gitsin ya. Fake ne?
Bu yolda bile
<laughs> Yürüsün gitsin ya. Bebeğim tek.
Fake'ini fake. Bak bir tane şako geliyor.
Yakarım teker.
Allah'ım.
Bu musluğu kim açıp unuttu? Bana kim vurmuş? Bana büyü vuruyor çok. Can biçeni satam.
Böyle ne yapıyorsun amına.
Şunu alam. Hasarım düştü bu sefer de. Hay amına. Bir şey yakalayamadım. Bir dakika bekle. Hmm, kritik vuruş.
Bebeğim. Yakarım.
Saldırı hızı değil. Hasar, can çalma. Hmm, bir tane de bundan çıksak.
Müebbet yedim ya.
Tamam. Hızım bayağı bir azaldı ama
Yok çare yok.
Aslında kaybetmek daha fazla parlamak için bir fırsat.
Deme. Kankalar köşede okey.
sote. Ben sokaktayım. Oğlum benim hızım çok azaldı ya. Yo. Aşırı da azalmamış.
Anam klimayı açayım derken mouse düşüyordu.
Ay dur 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 bekle gitme.
Allah'ım. Ama neyse ya. Aha aldım.
Yardım. Ama abi bir şey yapsanıza.
Yapabileceğim maksimum yardımı yapıyorum sana şu an. Adamı sersemlettim de.
Tamamdır, çok pis can çalma çıktım.
Bak seni yaşatıyorum şu an.
Tamam hayır, ben can çalma çıktığım için yaşıyorum şu an. Ya.
Ya.
Ya bu ne abi, bu ne ya?
Abi yardım etsene gerizekalı. What the fuck are you doing motherfucker ya? Ben adamı stunladım. Adam beni stunladı, öyle bakışıyor herifle ya. Vursan ölecek. Osuruk kadar canı var. kırk beş dakika aman. Neyse. Verek mi? Vermeyeyim. Öyle işin amına koyayım.
Allah kahretsin. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi siktirin, böyle oynatmam. Siliyorum böyle.